Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Citroen Nemo stepne nasıl yerinden çıkartılır, nasıl tekrar yerine takılır bunları göstereceğim. Hadi gelin şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, stepne burada alt tarafta. Şurada bir vida var. Bijon anahtarıyla bunu sola doğru açıyoruz ve gördüğünüz gibi stepne aşağı doğru, yani kolay bir şekilde iniyor. İyice sonuna kadar açabiliriz. Evet, bu şekilde açtıktan sonra şu plastik var, onu çekiyoruz. Zaten bisiklet teli, fren teli gibi bir tel var. Ucunda kancası var. Evet, şuradan tek elle yapmak zor oluyor gerçekten. Şuradan çıkarttık. Bu şekilde istepneyi çıkardık. Şimdi tekrar yerine takmak için bu parçayı koyuyoruz. Bu parçayı koyuyoruz. İstepneyi yatırıyoruz tekrar yere. Sonra önce o teli takıyoruz. O yerinden geçirip, evet, şuradan geçiyor. Şu aradan kalıyor. Üzerine o plastiğini geçiriyoruz. Evet, böyle bu şekilde sıkışmış oluyor. Ondan sonra biraz daha içeri. Şimdi tekrar gene bijon anahtarını sağa doğru çevirerek, evet, yerine oturması için biraz daha içeriye itiyoruz. O kendisi zaten yerini buluyor. Yukarı kalkmaya başladı arkadaşlar. Tabii bunu tek elle yapmak zor oluyor. İki elle daha kolay olacak. Ben kamerayı tuttuğum için. Evet arkadaşlar, bu şekilde yerine oturtturuyoruz. Bu videomuz da bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İyi çalışmalar.